Fedakar deyince benim aklıma ilk Yılmaz Güney'in oynadığı baba karakteri geliyor. Filmin adı Baba. Yılmaz Güney çocuklarının hayatını ve geleceğini kurtarmak için işlemediği bir cinayeti para karşılığında üstlenir. Yani katilin ödeyeceği para sayesinde çocuklarının daha mutlu bir yaşam süreceklerini öngördüğü için katilin yerine yirmi yıl hapis yatmayı göze alarak mahkemeye çıkıp cinayeti kendisinin işlediğini söyler. Adaleti yanıltır ve cinayet suçlusu olarak ailesi ve çocukları uğruna yirmi yıl hapis yatar. Ne bileyim, ben baba denince böyle bir baba hayal ediyorum.
Ve çocuklarıma giyecek gönder. Çocuklarımı son bir defa görüp teslim olacağım.